Modern dünya bize hep sahip olduklarımızdan daha fazlasını istemeyi öğütlüyor. Elimizdekiyle yetinmeyi, çevremizi takdir etmeyi ve sahip olduklarımıza şükran duymayı çoğunlukla ihmal ediyoruz. Oysa şükretmek kalbi hafifletir, sahip olduklarımızı yeterli hale getirir. Giderek uzaklaştığımız minnet duygusunu hayatımızın merkezine almak için Şekeroğlu Grup olarak minnettarlık hareketi başlatıyoruz. 40 yıldır bizim için vazgeçilmez olan müşterilerimize, çalışanlarımıza ve bize değer katan tüm paydaşlarımıza minnettarız. Seni de bu hareketin bir parçası olmaya davet ediyoruz. Hadi, bugün hayatında minnettar olduğun bir şeyler bulmaya çalış. Onlara minnettarlığını içtenlikle ve hiçbir karşılık beklemeden ifade et. Sen minnet duydukça daha fazlasına sahip olduğunu göreceksin. Çünkü minnet dolu bir kalp en büyük hazinedir.